Hat.
Ali, sen ne yapıyorsun?
Hat.
Ali ata binmiş çıkmış geliyor. Hadi tıkı tık tıkı tık yap Ali.
Hat.
Ali tıkı tık tıkı tık yap. Aa, oradan da kim var? Orada da birisi mi var acaba? O kim?
Geliyorum.
Birisi daha mı geliyor? Ah, bir atla daha geliyor. Kaç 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 kaç.
Ben yakalayacağım seni, kaçma.
Ah, atlar çarpıştı.
Kaçma, ben seni yakalayacağım.
Hayır ben.
Gel buraya. Gidemiyorum.
Atlar çarpıştı, geliyor şimdi bu tarafa doğru. Kaç Ali, kaç kaç kaç. Ali kaç kaç.
Gidemiyorum.
Ali kaç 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 kaç. Ali kaç.
Ya.
Ali kaç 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 kaç.
Geliyorum.
Ali çarpıştı, arabalarına çarpıştı.
Nasrettin Hoca geliyor.
Abi nasıl geliyorsun sen? Ata ters mi biniyorsun?
Nasrettin Hoca geliyor. Kaçma burada.
Ali kaç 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 kaç. Evet abi arka arka geliyor.
Bu ne? Geliyorum.
Evet Ali yendi.
Hayır.
Ali yendi. Bak Ali geldi. Çak Ali. Evet Ali Ali geldi.
Ben kazandım.
Ali yendi.
Ben kazandım.
Ali kazandı. Alkışlayın Ali'yi.
Le, le ben arka bir.
Ya. O ata biniyor.
Le ben arka bir.
Gördünüz mü? Şimdi o arkadan gelecekmiş.
Ha.
Şimdi arkadan gelsin.
Sonuncu
Sen git.
Tamam, gidiyorum.
ben
Tamam, fazla ilerleme istersen Ali Yiğit. Fazla ilerleme.
Bana yetişemez o.
Bak abine yetişemeyeceksin sonra.
Ben gidiyorum.
Abine yetişemeyeceksin. Ali hızlanman gerekiyor. Ali hızlan. Ali hızlan çabuk. <laughs>
hayır.
Hayır. At düşüyor. Ali hızlanman gerek.
Ben kazandım.
Evet. Abi.
Ali, Ali,
Abi kazanmış.
Ali.
Ay at düşmüş. At düştü ve Ali de düştü. Hadi Ali hadi.
Lida, Liban.
Sen mi önde olacaksın? Tamam. Sen orada ol. Tamam, sen orada kal. Tamam, sen orada kal hadi.
Evet bu sefer Ali önde olsun. Ali terlemedin mi başındakinden?
Başla.
Evet başladı. Hadi abisi. Abisi bir oyun yaptı. Bak abi yetişti. <laughs> Ya bir tek sen mi oyun yapacaksın? Gördün mü?
Aa.
Ali de oyun yaptı.
Hadi gel. Hadi ikimiz de en baştan başlayalım.
Abi dur. Abi kal.
Evet abisi biraz daha bu tarafa gel. Ya beraber gidelim diyor.
Ha, oraya mı?
Hayır o da ters gidecek. Ha, o tarafa doğru.
Geçiyorum Ali.
Evet. <laughs> Evet, Ali Yiğit kazandı.
Ali'yi geçiyorum.
Ben kazandım.
Ali Yiğit kazandı.
Bir bu.
Evet, biraz geri gitmen gerekiyor.
Ya.
Sen önden başlıyorsun ama.
Sen burada baş. Ya tamam, sen buraya gel. <laughs> Razı.
Evet.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, başla.
Ali tutunma.
Ali, Ali, Ali.
Ey atı gitti, atı atı. Ali atını al.
Ali atını al, atın geride kaldı.
Ey bana beni tutuyor, bana ne, çekil.
Aa,
Dur.
Tamam durdum,
Dur.
ya durman gerekiyormuş.
hadi sen atını al. Niye?
Bir.
Git beni bekle diyor.
Dur.
Ali'yi kızdırma.
Dur. Ama bu hile olur Ali.
Dur.
Hey, tekrardan başlayalım diyor.
Hadi. Neyse ben taktiği çözdüm.
Evet. Hadi. Bir. Ama Ali geride geriden başlıyor. Tamam. Aa, daha bir iki üç demedim.
Hadi.
Ali, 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 Ali.
Ya. Ya.
Ah. Çarpıştılar. <laughs> Evet, nereye geldiniz? Tamam yeter, beni iteceksiniz.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Evet. Kim kazandı?
Ali kazandı.
Kim kazandı?
Ali kazandı.